Arkadaşlar uzun zaman görüşmüyoruz.
Arkadaşlar.
Bugün seninle pasta yapacağız. Hadi. Şimdi bir yumurtayı dökelim. Bekle ben ben yapayım.
Oh.
Ben niye yumurtayı döküyorsun?
Şimdi
Hmm. Şimdi, şimdi şekeri dökeceğiz. Şimdi karıştıracağız.
Ya.
Ya.
Sırayla.
Kanalı dökeceğim arkadaşlar.
Beğendin mi? Nasıl olmuş?
Tadı da
Bekle.
Bitti. Arkadaşlar şimdi
Evet, ver şunu. Al ben sesi bunu dökeceğim galiba. Ben bunu dökeceğim.
Yavaş yavaş.
Ben
Ne oldu? Ne güzel yaptın.
Neymiş mi? İşte ben bunu dökeceğim arkadaşlar.
Dök dök dök. Yeter ben dök bitir.
Dök dök hepsini dök.
Ben hepsini dök. Dök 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 hepsini dök. Şimdi arkadaşlar ben karıştıracağım.
Hmm.
Arkadaşlar onu döktük, şimdi bunu dökeceğiz.
Bunun üstünde aç Yekta.
Hareket etme anne.
Biraz çok çektim anne.
Bir şey olmaz. Şimdi yavaş yavaş.
Ben de iş yapacağım.
Ben birlikte karıştırayım, tadına bakarsın.
Tadına bakacağım.
Bak.
Neymiş? Hmm, tadına bakacağım.
Şimdi bitti. Bunu koyuyoruz.
Bak bak bak.
Biraz geriye götür. Biraz geriye götür.
Şimdi çikolatanın tadına bakalım ilk önce. Evet.
Hayır, elinle azar azar koyacağım. Yektacığım, hepsini bir yere değil. Bence bu kadar yeter.
Yeter herhalde. Daha çok koyacağım.
Şimdi yiyeceğiz. Tadına bakacağız. Şöyle koyun gözüküyor. Tadına bakacağız arkadaşlar. Hmm. Hmm. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.